Merhaba sevgili arkadaşım, ben Kani Koç, Herbalife aktif yaşam koçu ve girişimciyim. Kilolarını kontrol altına almak adına herhangi bir yol ve yöntem denedin mi? Ya da denediğin yol ve yöntemlerin sonucu hayal ettiğin o bedenin sonucuna kavuşmana yardım etti mi bilmiyorum. Ancak bildiğim harika bir gerçek var. Neden kilo veremediğini öğrenir isen eğer, o zaman kilolarını kontrol altına almak ve fazla olan kilolardan kurtulmak o kadar basit olacak senin için. Bugün bu video aslında senden hem bir yardım isteme videom hem de sana yardım edebileceğim çağrı videom olsun. Bir süredir üzerinde emek verdiğim sosyal çalışmama hem destek vermene hem de bu konuda bana yardım etmene istiyor olacağım senden. Bu videonun altına numaramı bırakıyorum. Numaramı aradığında senin bana soracak olduğun sorulara cevaplayıp sana sorularının soru işaretlerinin, yani daha doğrusu kafanda olan soru işaretlerinin bütün cevaplarını veriyor olacağım. Aslında bu yardımının karşılığında neden kilo veremediğine yönelik hiçbir yerde bulamayacak olduğun ücretsiz tüm bilgilerimi seninle paylaşıyor olacağım. Sadece söyleyeceklerimle ilgili küçük bir tüyo vereyim mi sana? Söylediklerimi uygulamaya başladıktan sonra hayatın boyunca kilo veremeyecek olduğun tek bir gün dahi olmayacaktır. O zaman haydi bakalım. Numaramı videomun altına bırakıyorum. Sen beni ara, ben de sana bu konudaki tüm bilgilerimi tek tek veriyor olacağım. Şimdi de vermiş olduğunuz destekler için hepinize tek tek çok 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 ama çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.